Efendim yeni bir günden herkese merhabalar. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz diyorum. Kıymetli dostlar, bugün soralım bakalım. Dün açılım yapamadık. Hastanedeydim biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz yoğun oldu. Enerjiler değişmiştir. Bakalım bugünkü enerjisi ne size dair ve düşünceleri ne? Aynı zamanda bugün takvimlerden 17 Şubat arkadaşlar. Bugün bir güneş tutulması var biliyorsunuz ki eski kalıpları, eskileri yıkıp atan, yerine yenileri, güzellikleri getiren. Bu olayı şöyle düşünebilirsiniz. Size ağırlık yapan, hepimiz için yani. Size, aklınızdaki kişilere yük olan, sizi aşağıya çeken ne varsa bu tutulmayla beraber sizin üzerinizden, alanınızdan, düşünce alanınızdan, enerji alanınızdan, bedensel, maddesel alanınızdan çekip gitmesine niyet edebilirsiniz. Şunu söyleyebilirsiniz. Beni aşağıya çeken, ilişkimde maddi manevi problem yaşamama sebep olan tüm ağırlıklardan, tüm negatif etkilerden, enerjilerden bugün özgürleşmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Buna ilişkinizle ilgili niyetleri de dahil edebilirsiniz. İlişkimde sorun yaşamamıza sebep olan kişiler, durumlar, olaylar, enerjiler, her neyse bunlardan bugün özgürleşiyoruz diye niyet alabilirsiniz. Bunu özgürleşme niyet alıyorum diyebilirsiniz. Seçiyorum, kabul ediyorum, onaylıyorum diyebilirsiniz. Dilerim bu tutulma herkes için şifa olur diyorum. Evet, bilgileri aktardıktan sonra ben sizler için en doğru bilgileri almaya, sizlere temiz bir kanal olarak iletmeye niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin. Haydi gelin başlayalım. Masamı özlemişim arkadaşlar. <laughs> İnsan özlüyor. Elim şuraya gitti. Öncelikle bir almamız gereken mesaj var galiba. Önce bir soralım, aklınızdaki kişilerle ilgili almamız gereken mesaj bugün nedir? Ateş üçlüsü döndü. Aklınızdaki kişilerle ilgili almamız gereken mesajlar nedir? Şu an her şey çok güzel görünüyor diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin o ateş kralları, yıldızlar. Açıkçası şu cesaret edemedikleri, özgüvensizlikleri ya da kendilerine güvenememe noktalarında işler biraz daha iyiye gidiyor görünüyor burada. Her şey şu an olumluymuş arkadaşlar. Açıkçası geleceğe umutla bakan, şimdi bakın asa altılısına asa üçlüsü geldi. Yani geçmişte açıkçası zorlandığı, zor diye baktığı, özgüvensizlikten dolayı hareket edemediği ya da eril dişil dengesinin yerinde olmamasından dolayı hareket edememe noktalarında artık sıyrılma durumu var arkadaşlar. Daha özgüvenli, daha kendine güvenen bir noktada ilerliyormuş. Bunu bencillik, egoistik, narsistik, ya benim kalbim bu kadar kırdı, bu kadar sorunlar yaşattı, keyfi yerinde miymiş dediğinizi duyar gibiyim. Duymazdan geliyorum çünkü. Bırakın herkes kendi hayatında nasılsa sizinle olan ilişkisine zaten yansıması bu olacak arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bu zaten sizinle ilgili bir mesajıydı. Özgüvenle ilerleme noktasında güzel bir ilerleyiş var açıkçası.
Sorumlulukları, yükleri, <clears throat> problemleri neyse artık olayları daha iyimser bir yerden baktıkları bir durum var. Eğer varsa bir borç, sıkıntı, maddi, manevi onu yoran bir durumla ilgili güzel bir gelişme de var açıkçası. Mahkeme olur, beklediği bir haber olur, elini kolunu bağlıyordur bu süreç, güzel haberler aldığını ve bunda açıkçası bir şey olmuş hayatında ve bu onun kendini daha iyi hissetmesine sebep olmuş. Size dair şu an açıkçası gayet motivasyonu yerinde görünüyor. Çünkü bir şeylerle fark ediş yaşamış, yüzleşme yaşamış, bir şeylere uyanış yaşamış bir aklınızdaki kişi var şu an. Şu an açıkçası şey böyle, şeytanın bacağını nereden kırsam da seninle aramı düzeltsem, iyi olsam ya da keyfimize keyif katacak başka neler olabilir diye düşünme süreci var. Çünkü olaylara hep depresif bakıyordu. Hep bir yol arıyordu ama işte umudum yok, yolum yok, çıkarım yok vesaire diyordu. Artık diyor ki hani artık diyor maşayı, ipin hayatımın yönetimini elime aldım. Kendi hayatımı kendim yönettim. Biraz daha lider, biraz daha böyle akılcı, mantıklı bir yerden ilişkiye bakma durumu başlamış arkadaşlar. Wow, kader çarkı konuşuyoruz, kartlar geliyor, görüyorsunuz değil mi? Çark artık onun için dönmüş. Yani kırılması gereken bir noktası varmış arkadaşlar. Özellikle hayatı eline alma noktası, ona yüklenen yükler, sorumluluklar, problemler ya da hayatı hep zor olarak deneyimlemiş biri olabilir. Ama artık diyor ki ben şeytanın bacağını nereden kırsam diyordu ya. Bakın artık yüklerimden, sorumluluklarımdan özgürleşiyorum. Hayata daha sevgiyle bakıyorum. Daha motive halde bir enerjideyim diyor. Şu kadar çarkın enerjisi kalsın istedim, orada görünsün. Bize de güzel motivasyon versin. Bir şeyler hayatında çok güzel gidiyor. Şu an çok açıkçası olumlu. Hani ileriye dönük ilişkinizi ileriye götürme ya da bir üst seviyeye taşıma noktasında iyimser, ileriye doğru, ileri yönelik planlar, programlar yaptığı bir süreçte atan kartlara bakın. Para onlusu ve asa kılıçası. Yorgunluktan konuşamaz oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada böyle dilim sürçüyor. <laughs> Yani biraz dinlensek geçer. Evet, burada yıldızın üstüne geliyor. Yani bu iyimser bakış açısı ya da işte ileriye dönük olan güzel planlar yapması ne ile ilgili? Para onlusu ve kılıçası. İçinde bulunduğunuz zor durumu, evet zor bir durumu aşma durumu. Zorlu, yeni, güzel, pırıl pırıl, şahane, akıl ve mantık noktasında güzel bir başlangıç yapmak istiyor. Aklınızdaki kişiler enerjisi şu an bu durumda. Özellikle evli olan arkadaşlarım, evliliklerde yıkım yaşamışlar, tekrar toparlanmak isteyen arkadaşlarım, şahane bir enerji var burada. Bizim evliliğimiz bitti mi, küstük mü, bir daha gelecek mi, gelmeyecek mi, unuttu mu, gitti mi, o kısımlardan çıkın arkadaşlar. Yani bakın bu aklınızdaki kadınlar ya da adamların şu an enerjisi şahane. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Küs, dargın, ayrı olanlar için bir barış kesinlikle görünüyor.
Küs ayrı dargın değiliz Gülcüm. Biz ilişkimiz devam ediyor. Ara ara tıkanıyoruz. O yüzden videolarını izliyorum. Farkındalığın nedir bizim için diyorsanız sevgili arkadaşlar, ilişkinin yeni bir aşamaya taşınması noktasında artık planlar yapıyor aklınızdaki kişiler. Size olan duygularını çok daha fark etmiş durumda. Size ve ilişkiye daha sevgi, daha şefkat dolu. Hani böyle içten bir yerden baktığını söylüyor ve aitlik hissini çok yoğun yaşadığını söylüyor size dair. İlişkinin ciddi bir boyuta taşınması noktasında sağlamlaştığını, güçlendiğini söylüyor aklınızdaki kişiler şu anda bana ilahi adalet, adalet neyse artık sunulacak sevgili arkadaşlar. Bugün ne kadar kart çektiysem adalet hep elimde geldi. Günün anlam önemini adalete açıkçası vurgulayalım. Hatta bakın 17 numara yıldız kartı, bugün ayın 17'si biliyorsunuz ki. Hava grubunun kartıdır arkadaşlar. O yüzden kılıçası da burada zaten ilk çektiğim kart ikili geldi. Ve kılıçası zaten havayla, iletişimle ilgilidir. Yani bugün iletişimler alabilirsiniz. Size güzel motive, sizi de motive edecek, kendini de motive edecek iletişimler alabilirsiniz. Konuşmalar duyabilirsiniz. Ondan güzel romantik sözler duyabilirsiniz. Barış teklifleri ya da ilişkiyle ilgili güzel güzel böyle haberler gelebilir. İlişkide bir barış aşaması, mutluluk yolunda ilerleme aşaması geliyor. Artık bakın pes edemezdi. <clears throat> Aklınızdaki kişiler evet korkularla sınandılar. Kendi güçsüzlükleriyle yüzleştiler. Cesur olamamaları, özgüvensizlikleri noktalarında yüzleşmeler yaşadılar. Ama bakın artık diyor ki cesur olmam lazım. Bir karar vermem lazım. Verdiğim karar benim aşkımdan yana olması lazım diyor. Hala duygular dalgalı. Bakın hem kupa prensi hem para ikilisi hala dalgalı olsa da burada başlama aşamasından ve eşiğinden bahsediyor bize. Cesurum, artık kendime güveniyorum. Özgüvensizlik noktasından çıkıyorum. Adımlarımı da attım. Minik minik de olsa, küçük küçük de olsa güçlü, sapasağlam yeni bir başlangıç yapıyorum diyor. Bakın dişil enerjileri bugün zaten ayın 17'si 2 demek. Yani nedir? 2'yi nasıl buldun Gül derseniz bugün ayın 17'si 2. ay 2026 toplamında numerolojik değeri 2'dir. 2 azizedir. Dişil enerjidir arkadaşlar ki buraya imparatoriçe geliyor. Bu da dişil enerjidir. Yani Joker'in dünyevi annesi imparatoriçe. Çok şahane, güzel madde aleminde yani net somut bir şekilde duygularının çok aktif olduğunu ve bunu net somut bir şekilde size de sunabileceklerini bugün söylüyorlar. Bana aklınızdaki kişiler mesajlar nedir diye sorduk. 10 dakika beni burada mesajlardan konuşturdular. Ne düşünüyorsun diye almamız gereken mesajlar bunlardı. Gerçi birçok mesajı burada aldık ama ben ay arkadaşlar burada çok şahane bir enerji var. Bir 3 kart daha buradan alayım da ne düşünüyorsun diye. Dileklerim. O adaleti gördünüz mü arkadaşlar? Ve güneş, vay canına. Deste altında araba kartı. <laughs> Çok şahane. Şuradaki 3 kart büyük arkana, majör arkana kart arkadaşlar. Sadece su dokuzlusu minör arkana. Gün içerisinde Anlatacağım şimdi onları size. Hepsini anlatacağım. Bir bir anlatacağım. Şuradan da alalım bakalım. Dileklerim gerçek olsun istiyorum diyor. Senin dileklerin ne ki? Anlat bakayım bana. Ne düşünüyorsun benim kolektifimle olan ilişkinle ilgili? Kolektifin aklındaki kişi. Dileklerim gerçek olsun diyorum diyor. Kart attı görmediğiniz ama kart attı. Oo arkadaşlar. <laughs> Ya bunları böyle sessiz mi bırakmak lazımmış? Sorgulamadık bir gün neler değişti böyle? Ne yaşadınız siz böyle? Özellikle şu 14 Şubat'tan sonra barışmalar arttı, çoğaldı zaten. İletişimler de yükseldi. Bakın dileklerim gerçek olsun istiyorum diyor. Seninle ilgili güzel dileklerim, dualarım ya da taleplerim, niyetlerim var. Nedir bu niyetin? Sağlamlaşmak, güçlenmek, küssem barışmak, barıştıysam ilişkiyi ciddiyete taşımak, köklenmek, sağlamlaşmak. Arkadaşlar toprak etkisi var burada daha çok açıkçası. Köklenmek, sağlamlaşmak, güçlenmek, ilişkiyi ileri götüremediğiniz noktalarda artık önündeki engeller neyse oradan sıyrılıp engelleri aşma noktasında güçlenme, cesaretlenme. Yani burada seninle sağlam bir ilişki yaşamak istiyorum. İlişkim varsa, devam ediyorsa bunu güçlendirmek, ileriye taşımak istiyorum diyor. Ha, ilişkim var, güçlendirdim, ileri taşıdım. Ya da evlenmek istiyor. Evliler barışmak istiyor. Yani burada hiç kötü bir enerji yok. Şahane bir enerji var. Adalet diyor. Adalet yani sana yaptığı haksızlıklar noktasında açıkçası bir farkındalığa erişmiş aklınızdaki kişiler ve artık adil olmak zorundayım diyor. İlahi adaleti sana sunmak zorundayım. Ha şöyle söyleyeyim. Bunlar kendi düşüncelerini sorduk ama kimi farkında olarak %100 bir yerden farkında olarak size bu hak ettiğinizi sunacaktır ama kimileri için şunu söyleyeyim arkadaşlar. İlahi adalet onlara zaten size hak ettiğiniz noktada hak ettiğiniz cümleleri duyma, hak ettiğiniz ilgiyi, sevgiyi, şefkati duyurma noktasında harekete geçiriyor onları. Çünkü bakın bir konuda aydınlanmışlar. Yani kafalarını karıştıran, ikileme giren, yani ben hep doğru bildiğimi doğru zannettiğim şeyi yaptım ama bir bakış açımı değiştireyim ya da işte bazı konular kişilere karşı, durumlara karşı, olaylara karşı ya da kendilerine karşı bir aydınlanma yaşadılar artık ve mimar olarak geliyor arkadaşlar. Yeniden yapılandırma, daha şöyle de söylersek yapılandırma durumu burada söz konusu. İlişkiyi yeniden yapılandırma, canlandırma, kurmak var. Adalet ve mimar arkadaşlar. Burada farkında mısınız? Bir şey inşa etmek, kurmak, hakkaniyetli bir şekilde yapmak var. Sözlü nişanlıydın, sözün nişanı mı attın? Burada haksızlık mı yaptı? Üzülmeye gerek yok arkadaşlar. Haksızlıklara uğrayanlara hakları geliyor. Aklınızdaki kişiler diyor ki ben burayı inşa edeceğim. Güneş ve Rafael. Vay canına. <laughs> Şimdi bakın sevgili arkadaşlar 8-8, bu arada 9-9 etkileri çok fazla. Hatta deste altında 7, 7, 8, 9. Artık bakın farkında mısınız? 10'a geliyor. 7, 8, 9. Güneş 19 numara toplumunda.
20 yapar günün anlamını ifade ediyor 2 numara. 2 numara aynı zamanda bolluktur arkadaşlar. Maddi manevi bolluk aslında onların şu an duygusal noktada, hakkaniyet noktasında bir bolluk yaşadığını ben burada çok net görüyorum. Sizlere de duyuruyorum. İlan ediyorum size arkadaşlar. Yani şu an ne düşünüyorsun dedim. Güneş ve baş melek Rafael. Yani kalp çakrası 8 numara. Bütün yani duygularımdan eminim. Ne istediğimden eminim. Sana olan duygumdan artık gerçekten eminim diyor. Aa, bu arada 9, 10 deste altında 10 numara var. 8, 9, 10. Bir tamamlanma var burada. Birçoğunuz için bir tamamlanma var. Kimileriniz için adaletsizliğe uğrayanlarınız için bir adaletin size gelmesi çok yakın arkadaşlar. 8, 9, 10 gün içerisinde artık zaten bugün enerjisi de şey ya, bu tutulmayla beraber sizi aşağıya çeken uğradığınız haksızlıklar, yapılan yanlışlar, sizin kendinize ilgili bakış açılarınızdaki yanlışlıkların hepsinin yıkılıp yeniden inşası var ki mimar zaten buraya geldi. Aklınızdaki kişiler de bu tutulmadan etkisini şimdiden almaya başlamışlar açıkçası. Ona olan duygularımdan artık çok eminim diyor. Netim. Ben artık kabul ettim. Benim hayatımın güneşi o, kaynağım o. Bana huzur veren o. Bunu artık çok net bir şekilde anladım diyor. Gül Kralı, Şelale ve Araba kartı deste altıyla birleştiriyorum arkadaşlar. Araba kartı artık bir yeni bir noktada hareket etme, kendine özgüvenle, cesaretle, işte saygıyla, eril dişil dengeyle artık bir güveni ifade eder ve araba kartı takdir edersiniz ki hareketliliği ifade eder. Artık bir harekete geçmeyi seçtim. Geçeceğim bu harekette bakın Gül Kralı ile beraber. Gül Kralı nedir? Duygusal, duygularından emin ve şelale. Emin dememin sebebi. <laughs> Yorgunluk arkadaşlar, kusura bakmayın. Güçlü bir şekilde duygularıyla gelmesi dememin sebebi şu. Şelaleyle beraber geliyor. Şelale nedir? Çok güçlü duygular, çok güçlü arzular. Ya Gül bu beni kandırır mı, aldatır mı, incitir mi, şöyle mi, böyle mi? Ya bakın burada kolektif bir açılım yapıyorum ama hepiniz için, yani birçoğunuz için, hepiniz için diyesim geldi. %99'unuz için diyeyim yani. İlla ki burada duymanız gerekenler var. %100 uyumlaşmayacak olanlarınız da var ama mutlaka duyduğunuz şeylerde bir payınız var arkadaşlar. En doğruları için biliyorsunuz ki bireysel noktada benimle iletişime geçebilirsiniz. Ama yani hepiniz için şuradaki ben şahane enerjileri söyleyebilirim. Bir tane bile olumsuz bir kart atmadı gerçekten. Güçlü bir şekilde, duygularından emin bir şekilde seninle bu ilişkiyi kendi öz saygım, öz sevgim, öz şefkatim, öz merhametimle, kendi eril dişil dengemle, özgüvenimle, kendi irademle, netliğimle artık bu ilişkide güçlü bir şekilde yürümeye niyet ettim diyor aklınızdaki kişiler. Vay efendim, vay efendim, neler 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 söylüyor. <clears throat> Şu desteğe elim gitti. Ben gel benden konuş diyor bana. Ne düşünüyorsun diyelim kolektifin aklındaki kişiye anlat bakalım bana kolektifimle ilgili.
Ne düşünüyorsun? Anlat, konuş bakalım bana. 2 numara dedim, Azize dedim, günün anlamı önemi dedim. Evet, artık o durağanlık bitiyor. O sakinlik, sessizlik içerisinde. Evet, uzun süre konuşmamış olabilirsiniz. Bir olayın toparlanmasını uzun süredir beklemiş olabilirsiniz. Ama artık 2 numara hem kavuşumdur hem artık o sessizlikte yapacakları konuyla ilgili enine kendine. Bakın ciddi ciddi düşündüler diyordum size. Ciddi ciddi düşündükleri konuyla ilgili bakın kupa altılısı. Artık bir teklif geliyor arkadaşlar. Artık bir harekete geçme. Durağanlıktan çıkma. Dişil enerji biliyorsunuz ki alıcıdır, hareketsizdir, pasiftir. O hareketsizliği bozmanın yolunu, yöntemini düşündükleri bir süreçten geçtiler. Bugün birçoğunuz için arkadaşlar bugünün etkisiyle beraber artık önünüzdeki 10 gün içerisinde demek istiyorum size bu hareketliliği yaşayacaksınızdır. Alın size bir kılıçası daha. Ne dedim? Bakın 10 gün dedim ya, kılıçası bir haftalık süreçten bahsedeyim size arkadaşlar. Yani bir hafta 10 gün arasında aklınızdaki kişilerden net somut adımlar, eylemler geliyor. Özellikle mahkeme, dava bilmem ne işte bekleyen arkadaşlarım varsa, mahkemesel süreçleriniz varsa bu mahkemeyle ilgili bir anlaşma, uzlaşma, sizden işte size sevgiyle güvenli bir şekilde bir adımla gelme. Hani ne bileyim boşanacaktık, ayrılacaktık, vazgeçtik ya da işte ayrılma eşiğindeydik, mahkememiz yoktu, boşanma aşamasındaydık, ayrılma aşamasındaydık. Ne olacak Gülcüm? Barışma var arkadaşlar. Sizi tekrar ikna edecekler kupası, görüyor musunuz? Yeniden canlanmalar, yeniden başlamalar, sesimin sakinliğinden bile şuradaki huzuru anlayabileceğinizi eminim yani, onu düşünüyorum. Evet, akılcı, mantıklı, artık küçük adımların yerini büyük adımların aldığı kupa, pardon, para onlusuyla beraber tamamlanmaların yaşanacağı bir süreç onun için başlamış. Evlilik düşünüyor arkadaşlar. Birçoğunuz için şöyle söyleyeyim. Gündemde evlilik var, düşünüyor dedim. Kupa yedilisi geldi. Biliyorsunuz ki düşünme, akıldan geçenleri ifade eden durumlardır. Artık evliliği sizinle ilgili ciddi ciddi düşünmeye başlamış ya da ilişkiyi ciddiyete taşınmayı ciddi ciddi düşünmeye başlamış. Sadece şunu söylüyor, parayla ilgili iki şey söyleyeceğim burada. Bir tane daha çekeyim, öyle söyleyeceğim. Aklınızdaki bu adamın ya da bu kadının size olan aşkından, sevgisinden şüpheniz olmasın arkadaşlar. Burada görünen enerjilere göre. O bir tamamlanma, o bir barışma, o bir işte ilerleme ama yani böyle sağlam sağlam kökleşe kökleşe ilerleme istiyor. Burada tek endişesi şu iki şey var burada. Kimileriniz için bu para arkadaşlar, maddi durumu çok fazla düşünüyor olabilirler. Parayla ilgili. Ya bulunduğunuz yere gelip oradaki kuracakları iş ya da işte evi geçindirme sorumlulukları maddi noktada alma noktasında ayakları yere sağlam basmıyordur. Bu konuda tereddütü var. Yoksa istediği şey sizsiniz. Bir şey söyleyeyim mi? Paraları olsa gelseler dakikada size düğününüzü, evinizi, barkınızı bilmem nenizi yaparlar. Bu birincisi. Herkese %100 uyumlaşmaz.
Zaten bu kısmı dinleyenler ha bu nokta atışı bana geldi derler zaten. Yorumlara yazabilirsiniz de yazmak istemezseniz saygı da duyarım. Ama ikincisi şu var arkadaşlar. Daha önce bir evlilik deneyimleyip deneyimledikleri evlilikte gerçekten çok çaresiz kalmalar, kendilerini yetersiz hissetmeler, geçmiş evlilikte yapılan yetememe duygusu. Kendilerini işte bir şeyleri yönetememe, almaları gereken sorumlulukları layıkıyla yerine getirememe noktalarında bazı endişeleri varmış aklınızdaki kişilerin. Ama diyor ki benim gönlüm aşktan yana. Geçmişte yerine getiremediğim, yapamadığım durumlar için evet üzüntüm, hayal kırıklıklarımı çok uzun süre yaşadım diyor. Ama yıldız artık yani cesaret etme var arkadaşlar burada, görüyor musunuz? Asa 8, 8, 9, 10 diyorum. Yani 7, 8, 9, 10 gün içerisinde böyle çok tatlı şahane haberleriniz kesinlikle var arkadaşlar. Sadece parayla ilgili. Ama onu da şunu söyleyeyim. Bu konuda zaten güçlenecekler ya da maddesel şeylerin bir kavuşum için, bir evlilik için, bir ilişki için çok da önemli olmadığını anlayıp görüyorsunuz ki büyücü kartıyla yine hava grubunun kartıdır arkadaşlar. Yönetici gezegen büyücü kartında Merkür'dür. Merkür iletişimdir arkadaşlar. Ama iletişimi bu sefer var ya içlerine sinmiş, ne istediklerini bilir, kafalarda her şey kurulmuş, sahneler kurulmuş, oynanmış. En önemlisi geçmiş özgüvensizlikler ya da geçmiş yıkımlardan artık sıyrılıp da gelme süreçleri var. Ah çok ballı lokum bir açılım oldu. Ben bayıldım sevgili dostlarım. Gülcüm ben de seninle çok uyumlaşıyorum. Nedir ne değildir. Ben de kendimle ilgili en doğru farkındalıkları kazanmak istiyorum diyorsanız benimle açıklamalar kısmındaki WhatsApp iletişim numaram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı, bu güzel enerjilerin sizler için de aktif olmasını istiyorsanız unutmayın değerli dostlar. Evet, hype'larınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Dileyenler için, isteyenler için, teşekkür etmek isteyenler için teşekkür butonum aktiftir. Teşekkürlerinizi oradan bana iletebilirsiniz. Öyleyse bir de işaret kartı alalım bakalım. An enerjisinde aklınızdaki kişilerle olan ilişkinizle ilgili almanız gereken mesaj nedir? Ay çok bomba bir şey gelecek gibi hissediyorum. Birim bütünün hayrına olsun diyorum. Ah düşmanlıklar. Şimdi bir kart daha atalım üstüne. Mutluluk. Ya şimdi bak ne anlamda geldi bu düşmanlıklar? Öncelikle iki şekilde yorumlayacağım. Eğer aranızda üçüncü kişiler, üçüncü durumlar varsa kişilerden gidelim. Üçüncü kişiler artık aklınızdaki kişilerin hayatından diskalifiye oluyor. Onların sizi huzursuz etme artık durumları bitiyor arkadaşlar. Bu üçüncü kişi olanlar için de ikinci olarak maddiyatı üçüncü bir durum olarak alırsak maddi problemlerin, sıkıntıların yerine artık yine mutluluk alıyor. Üzülmenize gerek yok. Birbirinize kızgınlığınız, öfkeniz, düşmanlığınız varsa ya da size çok öfkeli, kinli, dargın, işte böyle gücenmiş bir enerjisi varsa artık bu düşmanlık enerjisi o da sevgiye, huzura, mutluluğa, aşka dönüşüyor. Bakın deste altına o da seni düşünüyor.
Gün ışığı. Her gün yeni bir gündür arkadaşlar. Bir güneş gibi yeniden doğmayı unutmayın. Gerçek aşk koşulsuz olandır. Şimdi bu koşulsuz aşk dediğimiz koşulsuz aşktan ziyade koşulsuz sevmek ne demektir? Bunu bir araştırın istiyorum. Bugün size ödev veriyorum. Evet, ben buradan <clears throat> şu şahane açılımın üstüne bir de unutursan hatırla yapalım. En son okuduğum sağlıklı sınırlar çizmeyle ilgili bir parça geldi arkadaşlar. Burayı tekrar şey yapın. Korkma. <clears throat> Tutarsız görünmekten, ölesiye korktuğun için yeni bir söz söylemekten, fikir beyan etmekten kaçınan biri vardı. Her şey çok çabuk, çabuk değişiyor derdi. Bugün söylemek istediklerim var ama ya yarın geçersiz olursa, ya tutarsız olursam, yok yok ben en iyisi bunları söylemeyeyim. Her şeyi çözdüğüm gün, unumu eleyip eleğimi astığım gün hepsini birden daha net söylerim. Ah canım 10 yıl önceki kendim, ah canım 10 yıl önceki kendim. Hayat akıyor ve ben değiş ve değişmeyen tek şey değişim. Bırak bildiğin aksın, çarptığı yerlerde çoğalsın, değişsin, dönüşsün, fikrini değiştirsin. Bugün bildiğini basamak yapıp yarınkine geçebilsin. Hayatta hep deneye yanıla olandan öğrensin. Bana bir gün bir büyüğüm söylenmişti. Artık tutarlı olmam gerekliymiş. Bir dediğimle öbür dediğim el ele tutuşabilmeliymiş. Oysa ben hep Whitman'a uydum. Sahi ne diyordu? Çalışıyor muyum? Çelişiyor muyum kendimle? Pekala, öyleyse çelişiyorum kendimle. Genişim ben. Çocuklar var içimde. Her gün öğreniyorum. Bugün söylediğim kural değil. Yarın belki kafama elmalar düşer. Yer çekimini bulurum. Belki yolda birine rastlar. Yeni bir şey öğrenirim. Belki kendimi sil baştan yazarım. Sil baştan yazarsam da söz size de söylerim. <clears throat> Siz de büyüyün ama büyük olmaya çok meraklı olmayın. Olmuş olmaya, ermiş olmaya, onunu eleyip eleğini asmış olmaya, aşmış olmaya özenmeyin. Bırakın yeni güncellemeler için dürtüklesin sizi aklınız başınız ve hayat. Evet, öyle demiştim ama şimdi böyle düşünüyorum deyin. Korkmayın, arada bir siz de kendinizde çelişin. Değişmeyenler, gelişmeyenler, arada bir parçalanmayıp tekrar birleşmeyenler, parçalarının toplamından hep aynı şeyi elde edenler korksun. Bırakın üstüne ne yağarsa yağsın, hiç aşınmayan kayalar korksun. Siz korkmayın, unutursanız hatırlayın. Evet, tam da bu aklınızdaki kişilerin şu açılıma uygun değiştim yahu, ben dün böyleydim ama bugün böyleyim dedikleri bir nokta. Siz de bunu anlayın ki arkadaşlar, siz de kendi çıkarımlarınızı kendiniz daha iyi yapacaksınızdır ama ya dün böyleydi ilişkide böyle tekrar geçmişteki gibi kötülükler, kötü şeyler yaşar mıyım demeyin. Herkese güncellemeler geliyor, merak etmeyin. Yine de en doğru süreçler için iletişime benimle geçebilirsiniz. En doğru farkındalıklar adına. Arkadaşlar çok güzel bir açılımda sizlere rehberlik yapmayı çok özledim bir günde. Hayat amacımız bu ya bizim de.
Bir tanesi en azından farkındalık kazandırmak. Umarım farkındalıklarınızı böyle özümseye özümseye, böyle süzgeçten süze süze alıp size uygun olanları kabul edin. Uymayanları sevgiyle evrene iade edin. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.